Arkadaşlar bugün okuldan gelir gelmez ciğerim gitti arkadaşlar, neyse. Abi çok acıyor. on iki abone olduk arkadaşlar. Hedefimiz bin abo- on iki aboneydi, ona ulaştık artık. Hedefimiz on bin ab- bin abone. bin aboneye ulaşırsak çok sevineceğim. Evet, o da biliyorum. İlk oda video, uzun video çekmeyi öğrendim arkadaşlar. <laughs> Ya, artık hep short izlemeyeceksiniz, uzun videolarda izleyebileceksiniz. Bu sayede daha fazla abone alabileceğim. Sayenizde falan şey var. Bilenler bil... Doğru, o videoyu hiç almamıştım. Şöyle bir çivi fırlatmıştım ben. Meşhur fırlatışım. Tatildeyiz ya arkadaşlar. Dur. Şöyle yaslayayım. Dur, şöyle. Böyle. Öyle bir fırlatmışım ki. Bak şöyle arkadaşlar, ileri gitti arkadaşım, bir fır atladı böyle, bir anda geri dönüp denizin diğer tarafına gitti. Aradan iskelenin üstündeydik. Ne olduğunu şaşırdı arkadaşım. Ardından diğer arkadaşım atladı. Tam şurasına geldi arkadaşlar. Şöyle denizde ya. Böyle böyle, böyle otururken şöyle pat diye vurdu. Yapıştı. <laughs> Battı arkadaşlar. Ama neyse ki boyunu geçmedi. Cek yerdeydi. bir metre otuz santimdi. Arkadaşımın boyu biri bir elli beşti. yirmi beş santimi kalmıştı. Yani kafası dışarıda olduğu için çok iyiydi. Kurtulmuştu. Ben <laughs> de her zaman öyle attığımda ileri gidip geri geliyor. <laughs> Adamlarla gıcık kalıyorum. Evet. Başka nelerimiz var? Yani benim odam çok küçük. otuz abone de e, ev vlogu çekeceğim koptan. Dışarı vlog, dışarı böyle. İşte arkadaşlar burada kitaplarım falan, burada oyuncaklar falan var. Bilenler bilir. O da bile olmasaydı şey getirecektim burada. Bunlar falan var. Tabi bizim, ben birazcık lanetli olmuş olabilirim. Lanetli bir arkadaşla tanıştığım için. Ya abi gerçekten bakın. Arkadaşlar ben burada uyuyorum ya. Yorganı da örtmüşüm. Böyle. Yorganın üstümü örttüm, bir baktım gizlice korktuk. Anne ne oldu?
Kedilere bakacağım. Topla da yerine koy, orada durmasın.
Arkadaşlar. Gerek yok. İşte bir baktım.
Laneti yok.
Burada Atatürk var. Nerede anlam derseniz buradan. Böyle aynadan böyle çekip buraya gösteriyor.
Gördüğünüz gibi dur şurayı kapatayım. Dur benden gözükmüyor. Gördüğünüz gibi ben, ben tam şu hizada bakıyordum. Bakın. Elimi koyuyorum oraya. Gözükmüyor mu bakayım? Yo, gözüküyor arkadaşlar. Bak şuraya elimi koydum. Bakın sallıyorum. İşte. Tam buraya gösteriyor. Tam şu açı, bu açıda gösteriyor galiba. Bak şöyle. Atatürk. Oynada arkadaşlar böyle tam burada Atatürk durdu. Abi arkadaşım da yani şu domuz kafalı bir yaratık var. Van'da Ankara'ya gelmiş. Abi gelmi gelmir gelmez bir de şöyle Atatürk'le tanışmış. Atatürk onu sevmemiştir bence. Çünkü bir insan o kötü bir insan ya. Ataların can borcu domuz kafalı. Aa, şöyle ya. Gelmiş. Atatürk burada ödümü kopartmasın mı? Buradan böyle. Ardından gömdüm. Annem de bunun üzerine. Arkadaşlar videoyu o kadar erken çektiğim için odam bile toplamaya vakit yok. Annem ben Atatürk'lü tişörtümü nereye koymuş? Doğru pijamalıydı. Hocam burada mı? Nerede? <laughs> Ben Atatürk'lü tişört aldım. Burada olamaz. He, galiba şurada. Yani buraya niye koysun ki pijamaları? Bol değil. Ya nereye koymuş? Ha bu. Bu. Yok. Atatürk'lü. Ha bu. Yok bu da değil. Nerede lan? Ana Atatürk'lü tişörtüm nerede? Kapış atma lan kapık.
Hangi tişörtün?
Kapı Atatürk'lü. Atatürk'lü.
Dolabın içinde.
Nasıl? Kapı sana.
Beni çekme, beni çekme.
Uçi. Ua, evet arkadaşlar bu annem. Evet buradaymış. Hocam. Hep Atatürk yanında dursun diye bunu aldı. Lan zaten Atatürk arada sırada buraya geliyor. Gösterdiğim yere. Geliyor. Şimdi bu daha çok gelmesini mi artacak yoksa gelmemesini mi? Zaten kalbimde. O gücün burada olması gerekeceğini mi anlatacak? Ya ben bir şey anlamadım. Neyse. Neyse. Oda videomuz bu kadardı. <laughs> İlk yani oda video bu kadar. Burada da gizli oda falan var. Burada ödev falan yapıyorum ben.
Ve ama başka şeyleri de inceleyelim. Böyle kısa oda biliyor mu olur? Ödev tahtası mı burada? Ha, annemin kafamda çaldığı tahta. <laughs> İşte burası böyle rastgele. Ben niye toplamamışım hiçbir şeyimi? Hmm, aceleden video çekmekten. İşte böyle, hatta annemle satranç videosu çeksem. Çekelim. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bin aboneye ulaşmamıza. Arkadaşlar çok az kaldı.